Merhaba arkadaşlar, benim adım Ömer.
Benim adım da Mert.
Çocuk Okulu YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün sizlerle arkadaşlar bardaktan telefon yapacağız. Malzemelerimiz kardeşim Ömer saysın.
Ömer, malzemeleri sayar mısın?
Bu bardağımız, bu da diğer bardağımız, bu ipimiz, bu da iğnemiz.
Evet, şimdi hazırlamaya başlıyoruz.
Arkadaşlar iğnemizi geçirdik. Şimdi çekiyoruz. Çekelim.
İpin ucunu da bağlamıştık arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar, diğer ipimizi de geçirdik. Şimdi çekiyoruz. Evet.
Evet, tamam arkadaşlar, şimdi ucunu bağlayacağız.
Evet. Evet arkadaşlar, diğer ipimizi de geçirdik ve bağladık. Şimdi bardak telefonumuz hazır. Konuşabilmek için, iletebilmek için.
Ömer, gösterir misin sen de? Gösterir misin?
Evet.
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 Bardağın içinde göster. Evet, ucunu bağladık arkadaşlar.
Bakın.
İğneyi geçirirken bir yetişkinden yardım alabilirsiniz.
Evet.
Evet.
Kaldığım yerden devam ediyorum. İpimizi geçirdik, bağladık. Sonra e, ileti, iletişim kurabilmek için ipin gerginleşmesi gerekiyor.
Evet,
Evet.
Biraz.
konuşabilir misiniz arkadaşlar? Mert, Ömer.
Evet. Tamam. Ömer.
Oturduğunuz yerde.
Konuş Ömer.
Merhaba Mert, seni çok seviyorum.
Evet, Ömer şimdi sen kulağına koy.
Ben de seni çok seviyorum.
Sen çok mutlu ve güzelsin.
Sen de güzelsin.
En çok dünyadan seni çok seviyorum.
Evet arkadaşlar, dilerseniz bu bardaktan telefonlarımıza el işi kağıdı yapıştırıp kaş, gözle süsleyebilirsiniz. Dilediğiniz gibi yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum sizlere. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. İyi günler, sağlıklı günler. Hepinize bay bay.
Ömer sen? Mutlu kalın arkadaşlar der misin?
Mutlu kalın arkadaşlar.